Evet arkadaşlar, size ikinci videoyu çekiyorum. Bu videoyu çekmemin amacı da eşim. Ne olduğunu size kısaca anlatayım şimdi. Biliyorsunuz ben YouTube'a bir video çektim, koydum. İlk başlangıç videosu olarak. Uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi zaten YouTube'a bir şeyler yapmak. Biraz önce de eşime gösterdim. Dedim ki bak böyle böyle ben YouTube'a video koydum. Bilgin olsun. Bana dedi ki benim herif nerede dedi. Videoyu izledikten sonra tabii dedim ki bak bu videoyu koydum dedim. O videoyu izledi. Daha sonra dedi bana benim herif nerede? Ne dedim? Nasıl yani? Benim herif nerede dedi. Ben görmedim dedi. Dedim manyak mısın? Benim işte. Yok dedi. Bu sen değilsin dedi. Nasıl yani? Dedi devlet dairesinde dedi görüşmeye gitmiş gibi dedi video çekmişsin dedi. Böyle video olmaz dedi. Ben beğenmedim dedi. Benim yanımdaki adam bu değil dedi. Bu başka birisi dedi. Sen insanlara de, devlet dairesinde görüşme yapıyor gibi davranamazsın veya o şekilde dedi konuşamazsın. Nasıl yapacağız ya? Dedi sen olduğun gibi böyle her gün nasılsan yani bana dedi eşim demiyorsun, avrat diyorsun. O zaman dedi orada da avrat diyeceksin. Vallahi emir büyük yerden geldi. Ben de onun için bu videoyu tekrardan çekme ihtiyacı duydum. Sizin de bilginiz olsun. Arkadaşlar ilk eleştirimi de aldım bu arada. Avrattan. Yani bizim avrattan <laughs> ilk eleştirimiz geldi. Onun dediği gibi yapacağız. Böyle olduğumuz gibi devam. Aslında ben de eşim derken, konuşurken acaba o tepki gösterir mi? Avrat dersen bir sorun sıkıntı çıkar mı? Kendi kendine alınır mı, kırılır mı diye düşünmüştüm ama o da tam aksine dediği gibi bana her zaman nasıl diyorsan aynı şekilde de, insanlarla nasıl konuşuyorsan aynı şekilde konuş diye bir tavsiyede bulundu. Ben de aynı şekilde devam edeceğim. Onun bana bulunduğu tavsiye doğrultusunda. Gerçekten de o. Bakacağız. Bundan sonraki videolarımızda büyük bir ihtimal bu şekilde gelecek. Benim eşimin bana söylediği şey şu. Ben aslen Sivaslıyım. Ben diyor karşımda diyor karışık kuruşuk bir adam istemiyorum. Sivaslıysan diyor Sivaslı gibi konuş, Sivaslı gibi davran. Neysen o şekilde ne yapmak istiyorsan bu olayı gerçekleştir. Ben de ona katılıyorum. Evet, doğru söylüyor bence de. Ben saygı anlamında insanlarla konuşurken veya bir topluluğa hitap ederken bu şekilde daha uygun olur diye düşünmüştüm ama eşim dediği gibi ben günlük nasıl konuşuyorsam, nasıl davranıyorsam aynı şekilde devam edeceğim. Sadece küçük bir hatırlatma size. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.